Babun yukebbiru ve huve yenhadu mines secdeteyn. Secdeden kalkarken tekbir getirme. Ve kâne İbn Zübeyir yukebbiru fi nehdatihi. Kimi secdedeyken getiriyor ama usul nedir? Secdeden kalkıp ayakta tamamlanacak şekilde. doksan ikinci hadisimiz Haddesena Yahya ibn Salih'in kal haddesena Fuleyh ibn Süleymane an Said ibn Harith kal salla lena Ebu Said. Ebu Said el-Hudri bize namaz kıldırdı. Fecehara bit tekbiri hine rafa'a ra'sehu mines sucudi. Ee, başını secdeden kalkarken tekbiri açık okudum. Ve hine secdede secdeye vardığı zaman ve hine rafa'a başını kaldırırken ve hine kâme miner rek'ateyn, yani tekbirlerin böyle açık net ifadeyle okunması. Kâle ve hâkeze ra'aytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın bu şekilde yaptığını gördüm dedi. Evet. Burada ve eşâre bihâze ilâ enne tekbira indel kıyam ilâ rek'ati thâlise min teşehhudil evvel vakten nuhudi mines secdeteyn ve inde ba'dihim vaktel istiva. Yani şimdi bu kalkarken mi tekbir getirilecek yoksa tekbir ayakta mı getirilecek? Hangisi daha doğru? Secdeden kalkarken başlayıp ayakta tamamlanacak şekilde tekbiri getirmek e, tarif ediliyor. Ama bir görüşe göre secdeden Allahu Ekber deyip kalkıyor. Bir görüşe göre kalkıyor secdeden tam ayağa doğru kalkarken Allahu Ekber diyor. E, bu her ikisi de rivayet edilmiş. Ama secdeden, buradaki rivayet secdeden kalkarken tekbir getirilmesi. Secdeden kalkıp ayağa kalkıncaya kadar, yani tekbirin Allahu Ekber diye bu şekilde tamamlanması e, rivayet edilmektedir. doksan üçüncü hadisimiz Haddesena Süleyman İbni Harb. Bu imamları ilgilendiren bir konu genellikle. Haddesena Süleyman İbni Harb kâle haddesena Hammad ibn Zeyd kâle haddesena Gaylan ibn Cerir an Mutarrifin kâle salleytu ene ve İmranu salaten halfe Ali ibn Ebi Talib'in radıyallahu anh. Tabi sadece Peygamberimizin namazı değil, onu, onu gören sahabe-i kiramın namazı da ondan sonraki nesiller için e, ölçü. E, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın arkasında namaz kıldım diyor. Ben, Mutarrif ve İmran. Fekene izâ secede kebbara ve izâ rafa'a kebbara ve izâ nehada minel rek'ateyni kebbara. E, secdeye vardığında secdeden kalkarken işte secdeden e, Bu namazlarında tekbir getiriyordu. Her zaman yaptığımız. Felemma selleme, selam verince ehede İmranu biyedi. İmran elimi tuttu. Fekale lekad salla bina hâzâ salate Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kimse bize Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem namazını kıldırdı dedi. Evkal lekad zekkerani hâzâ salate Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şahıs bana e, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin namazını hatırlattı. İmran kim? İmran İbni Husayn. Demek ki Mutarrif bir başka sahabiyle Hazreti Ali radıyallahu anh arkasında namaz kılıyorlar ve Hazreti Ali radıyallahu anh namazının aynen Peygamberimizin namazı şeklinde olduğunu o sahabi ifade etmiş oluyor.